Bak.
Çok kötü bir götüm var ya. İndirir misin lütfen?
Sektir lan.
Çok kötü yani.
Yok ya, doktor bile ihtiyacın yok dedi.
Vallahi. Aç da görelim diyoruz da işte bir açacak yürek yok işte ya. Sıkıntı o.
Niye yiyeyim ki senin yüzünü? Beni mi besleyeceksin?
Belki, belki besleyeceğim dediklerimi yaparsan etkileneceğim, olamaz mı?
Yaprağım. Yaprağım hadi lan oradan. Hadi.
Belki açarsan
Şey, katmak için mahsus yapıyorsun.
mahsus mu yapıyorum ben şu an yoksa gerçekten hoşlandığım için mi?
Ne hoşlanacağım? Benden mi hoşlanacaksın sen?
Sen çok basit zannediyorsun abi TikTok'u. Yani birinden etkilenemeyecek miyim hiç?
Etki, tamam göster lan gerçeğini.
Neyi gösteririm ya? Sen de göster deyip duruyorsun.
Benden hoşlandığını göstersene. Aç lan götünü, götünü aç da ben gö görece- göreceğim.
Ee, nasıl? Götümü açmamla senden hoşlandığım ne alakası var? Götümde mi kalbim?
Mesela yani hoşlandığım insanın dediğini yapman gibi.
Tamam. E, senden hoşlandığımı kanıtlamak için ben sana numaramı veriyorum şu an. Bence çok büyük bir şey bu.
Ha.
Evet. Ve istersen hemen görüntülü konuşalım şu an.
Hadi bakalım.
Ama önce dediğimi yapman lazım. Güven açısından.
Ama sen bunu yemişsin. You know. <laughs> Meditemiyor Can.
Olayları çok sahte zannediyorsun ya.
Meditemiyor.
Olayları çok sahte zannediyorsun. Duyguları da.
Meditemiyor.
Çok küçümsüyorsun olayları ama neyse.
Ben seninle bak ve Can, ben seninle kaynatıyorum.
Sadece şey yani bu. E, senin göstermen değil konu.
Can, bir tek seninle kaynatıyorum böyle bu kadar derecede. O da senin samimiyetine inandığım için. Tamam mı?
Ben de bir şeyleri yani TikTok'tan gerçek hayata taşımak istiyorum ama bundan
Tamam oğlum, gelsene Ankara'ya. Gel.
Adana mı Ankara mı kardeşim? Bir Ankara diyorum bir Adana diyorum.
Ankara oğlum, Adana'yı kim çıkarttı konundan?
Neresindesin şu an Ankara'nın?
Keçiören.
Keçiören. Evet beyler üç katı gelmiş haberimiz yok. Gönderin. Şeye gideceğim. Gülsima'nın yanına gideceğim.
Abi birisi de bana destek olsun ya.
yetmişlik viski alacağım. yetmişlik viski parası gönderir misiniz? Teşekkürler. Efendim Gülsima?
Allah kahretmesin ya.
Canım yanına geleceğim şimdi. Boş mu gelim yani? Bir mermi olmasın mı? Olması lazım.
Viskiyle mi arkadaş olunuyor?
Tamam da yani viski de içmez miyiz yani? Gelmişiz hani. Yani elim boş mu gelsin?
Tamam da içeriz de yani bu kadar mı şey?
Ne?
Aç mısın, boş musun yani?
Ne diyorsun ya? Alt yazım da yok anlamıyorum.
<laughs> Aç mısın, boş musun diyor.
Hiçbir şey anlamıyorum ya. No bir eyvallah kardeşim. No bir kardeşim eyvallah. Yeni bir yargıç doğuyor. Bundan sonra yargıçımız No bir abi. No bir artık arkamızda ya. Allah. Gülsima. <clears throat>
Gülsimay değil, Gülsimay. Canım.
Gül, Gülsimay.
Öğreneceksin. Gülsimay.
Çok tatlı bir kadınsın biliyor musun? Bak yani şöyle baktığım zaman gerçekten vallahi çok duru bir güzelliğin var.
Gerçekten mi? Yemin et.
Çok tatlısın yani şöyle baktığım zaman gerçekten kendime engel olamıyorum. Kendim git konuşmak istiyorum seninle devamlı. Anladın mı? Devamlı konuşmak istiyorum seninle. Yani seni gördüm direkt aldım mesela. Yani bunda tutar ne olabilir?
Senin büyük hesap ekli değil ya sende. Bu yedek hesap, büyük hesap ekli değil tabii.
Ha eklerim onu ya, sıkıntı yok. Ya dediğim gibi mesela yayını açtım.
Ekle.
Direkt senin yanına geldim. Bu anlamadım mı burada bir şey var?
Ya. Ay Can.
Keçi öğrenliyim.
Can.
Ne diyorsunuz oğlum, harbi mi lan? Yok artık. Gülsimay.
Efendim?
Canım bir duble daha doldursana ya. Şöyle boş kafayla çekilmiyorsun bak.
Niye?
Bir viski doldursana bir duble daha.
Hayatım ben içmiyorum ya.
Aa, bu içmemiş halini.
Ben içmiyorum. Ben sana şaka yaptım.
Kuruyla sulu karıştırma bari be kadın.
Başka sorun, sorunlarım var. O yüzden sonra anlatırım ben sana özelde.
Özelden mi? Ha, buradan konuşalım, yabancı yok ki bende. üç kişi izliyor.
Ya yürü git ya aman.
Oğlum üç yüz kişi izliyor lan, yabancı yok. Hepsi tanıdık amına. Valla.
Can benimle çıkıyor musun çıkmıyor musun?
Nereye canım?
Nereye istersen. Benim köpeğimi görsen zaten aşık olursun.
Ne abi ne diyorsun ya, köpeğimi görsen aşık olursun falan.
Çocuğumuz ya.
Göster bakayım bir köpeğini.
Bro. Ama gelmez ki o da her defasında.
<clears throat> Ha, köpek yoksa başka şeyler de gösterebilirsin.
Ne göstereceğim Can?
Neyse. Sen bilirsin.
Ya Can.
Yani geleceğim zaten yanına da sadece bir güven istemiştim. Hani güven vermedin şu an hiç.
<laughs>
Gerçekten.
Güven mi istiyorsun?
Evet.
Ee, tamam o zaman şeyden şey atabilirim özelden. Asıl kim, asıl kimliğimi atabilirim mesela.
Ne yatacaksın özelden? Özelden. Kimlik değil de başka bir şey görebilir miyim? Şu an.
Ne görebilirsin? Ne istiyorsun? Ne olsun istiyorsun?
Çok kırıcı bir kadınsın ya. Gerçekten kırılıyorum.
Bak Can. Bak benim ekmeğime taş koyuyorsan bak. <laughs> Yapma böyle şeyler canlı yedim. Kırıcı kadın.
Canlısın canım. Yani yabancı yok ki bende şu an. Beni şu an Ahmet izliyor. Mehmet arkadaşlarım izliyor.
Yabancı yok ki.
Yabancı yok yani bizde.
Dörtlü yapalım mı? Hadi dörtlü.
Dörtlü mü? Grup sevmiyorum ya ben.
Evet. Olabilir ya, bir kerelik bana mahsus.
Kimle yapacağız dörtlü?
Sen istediğini al.
Dur bekle o zaman. Bir tane var bir tane.
Ama sen benim yanımda ol, tamam mı?
<clears throat>
Özlemiş. Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
Arkadaşımla tanıştın mı Gülsüm'le?
Yok, şu an tanışalım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Ee, Can nişanlısıyım.
Öyle mi? Memnun oldum.
Sağ ol canım.
Ne nişanlısı ya?
Aa öyle mi?
Aa,
Ne nişanlısı? Benim burada kısmetimi kapatıyorsun. Önümü kapatıyorsun şu an. Ne diyorsun sen?
Evet, tamam şaka yaptım. Aramızdaydı pardon. Evdeydi. <laughs>
Tüm yatırımlar gidiyor abi şu an. <clears throat> Sen Keçiören'de ne iş yapıyorsun Gülsimay?
Şu anda bir iş yapmıyorum ama kuaförlere gidiyorum yani yarıcı olarak.
Kuaförlere gidiyorsun.
Evet.
ne yapıyorsun? Saç mı yapıyorsun? Makyaj?
Evet.
Ne yapıyorsun kuaförlerde sen? Söyle bakayım bana.
Ne yapalım kuaförde onu yapıyorum.
Dördüncü alayım mı?
Bilemiyorum artık.
Can.
He?
Dördüncü bir arkadaşımı alayım mı?
Kim ya?
Esra Rengo tanıyor musun? Rapçi.
Yo yo alma, erkek alma. Erkek almıyorum.
Aa, tamam peki almıyorum.
Yani,
İstek at.
Ya ne yapılır kuaförde Can?
Neyse.
O nasıl laf ya?
yani benim mahallemdeki kuaförler farklıydı çünkü saç yaptırmıyorlardı, masaj vardı.
O senin kuaföründür ya.
Yani gittiğim zaman
Gülsüm'e makyaj yapıyor musun?
Evet canım.
Ha.
Gelin makyajı. E,
Neredesin? Yerin nerede?
şu an yerim yok. Dükkanımı kapattım da ama e, şöyle randevuyla gidiyorum kuaföre.
Hangi şehir? İstanbul mu?
Ankara.
Ha, Ankara. Okey. Can tişörtüm nasıl?
Ama
Amtrak. Benim tişörtüm nasıl?
Senin tişörtünü göremiyorum.
Amtrak.
Küçücüksün. Benimkini görüyor musun?
Bak ne yazıyor bak. Amtrak yazıyor.
Can oğlumu gördün mü?
Göremiyorum.
Can.
<laughs> Nasıl bir tişört amına?
Ay niye yorum? Bir şey diyeceğim. İlk ben sordum. Yorum yapar mısın?
Ne diyorsun ya? Kimle konuşuyorsun?
Sana diyorum.
Ha ne ne diyorsun?
Tişörtüm nasıl diye sordum sana.
Can.
Aa o ne kadar tatlı bir şey.
Hani göster bak.
Tacı var orada.
Tekrar yapalım mı?
Abo ne oldu lan buna?
Kime?
Dayı benim internet mi gidiyor ya?
Yo.
Yok.
İyi mi benim şu an internetim?
Evet.
Ya bu kim ya?
Kim? İnternete gitmiyordu, zorla git, git götürttü şu an.
Şu an internetim.
Ay. Yo, biz sesini duyuyoruz. Ey Gülsüma. Nasıl gidiyor hayat?
Gitti mi?
İyi gidiyor.
Tam mı gitti?
Ay, sen İstanbul'da mısın?
Ben İstanbul'dayım.
Görüntüm var mı?
Can, görüntün yok, sesin var.
Çağla sen eklesene beni.
Tabii ki ekliyorum. Can, sesin de yeter ya senin. Görüntü olmasa da olur.
Kafayı yedim.
Bir şey olmaz.
Ne oluyor? Bana aşık mı oldu bu karı ya? Anlamadım ben ya.
Niye? Evet, sana aşık oldum. Ne yapayım hayat?
Sesin yeter falan diyor.
Ha, bana mı diyorsun?
Sana demiyorum ya. Ay yaş kadın, sana demiyorum.
Sanem geldi. Senin hakkında bir tek Sanem gelir.
Bana mı diyorsun?
Sana iyi oldu. Sanem hoş geldin bir tane.
Sanem hoş geldin.
Merhaba Çağla.
Merhaba.
Dur dur ben bir dakika, benim görüntüm var mı şu an?
Yo ben yukarıdakini
Ya var
Yok.
görmüyorum.
var var var.
Boş ver Can, olmasa da olur.
Var, var.
Valla ben görmüyorum o yukarıdaki.
Böyle daha iyi.
Oğlum görüntüm... Ya Çağla gevezelik yapma, var mı görüntüm yok mu?
Yok diyorum. Duymuyor musun?
Tamam ben bir dakika geliyorum hemen. Gülsima beni geri al, tamam mı?
Çabuk çabuk ama.
Şerifler. Beni bir daha alsınlar ya. Var mı şu an görüntüm? Oğlum onlara gitmiyormuş.
Hah.
Evet sesim geliyor mu şu an?
Evet, Onur merkezde çalışıyor.
Görüntüm var mı?
Evet canım sen.
Selamünaleyküm.
Aa, aa, aynı yok. Aa. Sanem senin hakkında.
Ya ben bir dakika ee, Çağla'yla olmak istemiyorum ya, ben Gülsima'yla olmak istiyorum.
Ne yapayım şimdi ben?
Gülsima gelsene yanıma.
Niye? Sanem benim arkadaşım.
Bir dakika dur ben ayarlayacağım.
Aa,
Selamünaleyküm dedim lan.
Aleykümselam.
anam. Kaydır.
Şey, Can almıyor herhalde Allah'ın selamını.
Kız sana selamun aleyküm dedi.
Can'a hello demen lazım. Can'a hello deyince selamun aleyküm diyor.
Can, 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 Can,
Niye sadece ipni...
Kabul et kabul et. Şu an kabul et, gönderdim istek.
Can.
Amına koyayım, benim internetimde bir şey var ya.
Yok hiçbir şey. Biz seni görüyoruz.
Değişik geç geliyor, bir şeyler oluyor.
Ey Leute, ist das der, der äh, einmal jemand hat zu mir gesagt, du musst mal mit so einem Can live gehen. Ist das der Bahri?
Sanem'le ben kavga etmiştim bir ara ya. Bunu niye aldınız?
O benim arkadaşım.
Can, senin kavga etmediğin insan var mı?
Evet sen varsın.
Yok, benle de kendi kendine kavga ettin ya sen.
Hayır etmedim seninle hiç kavga.
Yok, ben seninle etmedim. Sen benimle ettin.
Neyse Sanem bir şey mi söyledi ya?
Ettiğimi hatırlamıyorum ya.
Ne zaman ne oldu ki ben e, sessizdeydi ne oldu?
Can can neyi can ya?
Neyse.
Gülsimay.
He.
Şimdi sen ne içiyorsun? Ne var yanında?
Ne içersem içeyim yani. Kendimi bozmadım ya ona bak.
Korto aktif mi Korto? Tamam, bir dahaki de Korto'yu alacağım Sanem yerine. Tamam. Evet beyler, hız görevi geldi.
Niye ki? Sanem benim arkadaşım yıllardır.
Biraz para kazanalım ya.
Arkadaşlar hız görevi geldi.
Ne oldu? Sanem benim arkadaşım oldu.
Ya biraz sus ya. Ayyaş.
Sen niye Sanem'den vuruyorsun?
Sus biraz ya. İçince biraz susmayı bil ya.
Sanem'den niye vuruyorsun beni?
Sen de konuşmayı öğren lan. O ne öyle fıfmayı öyle fı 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 fı. O ne lan? Dört göz gibi oraya oturmuş gecenin kara, kara sana fı fı fı.
Ya Kara Sanem, Kara Sanem sen ne konuşuyorsun ya?
Hayırdır lan?
Kara ne anlatıyorsun
Kara
Senin o, senin o
sen?
mara ama iyi
S diyen o dilini
Seni bir
karı ya.
sikerim ha.
ara yolladım ben, sen yine mi geldin?
Senin o S diyen o diline sokarım ha.
He?
Doğru konuş.
Kara. Permatik vuran Kara Sanem.
Ağzını sikerim. Burada artistlik yapıyor. Sen niye burada yayın yapıyorsun kız?
Permatik vuruyor mu hala sen?
Konuşmaya bak. Terbiyesiz seni.
<laughs>
<laughs>
Ben
Can, Can
Çıldırma vallahi, o alnına AK
dehşet
Sanem kaç
Parti'nin
Sipile soktuğumu.
senelik arkadaşım.
AK Parti'nin ampulü gibi alnın var Sanem, fazla konuşma.
Can, Can, Can.
Estağfurullah.
Ha.
Sinirlendim ha.
Ama Sanem benim arkadaşım kaç senelik lütfen.
Bu nasıl bir
Ya arkadaşın da işte E S C ya, ne yapacaksın?
E S
Ben şok.
Kim?
C mi? Senin anan E S C'dir lan.
Değil bak lütfen herkese, herkese aynı kategoriye koyma.
Sen ananı kaça satıyorsun lan? O senin elindeki Gülsüm bir saniye Gülsüm.
Sen aynı S C'lere takıldığın için.
Bir saniye Gülsüm.
Ha, bir dakika, bir dakika canım.
Senin o ağzını şıpırtata şıpırtata var ya. Öyle bir sike, siktiririm ki senin o götünü. O elindeki o ayran şişesini senin popona sokarım.
Aa! Aa!
Ben Sanem'i susturmak zorundayım şu an.
Çağla beni sessize al.
Susturdum.
Özür dilerim ama bu yavşakla böyle konuşmam gerek.
Sanem kusura bakma. Benim, benim yayınım böyle bir yayın değil.
Ben de seni
Konsept,
Ağzında ayran var.
susturuyorum o zaman.
Niye biliyor musun?
konsept bu değil. İki saniyeliğine susturdum, küfür ediyor çünkü.
Gülsüm. Gülsüm.
Sanem özür dilerim ama gerçekten.
Gülsüm. Gülsüm.
Gülsüm değil, Gülsüm efendim canım.
Gülsüm.
Ayran da
Şimdi açtım.
Bunun ağzında niye ayran var biliyor musun?
güzelmiş ya.
Bunun ağzına çünkü akıtmışlar.
Açtım.
Onun ayranı işte ağzına akıta akıta bu hale gelmiş, şişmiş.
Açtım.
Git de biraz sıç lan. Amına kodumun gavatı. Git de biraz sıç, biraz incel amına kodumun şerefsizi.
Tamam. Neyse.
Görüşürüz Gülsüm Aycığım. Ben böyle yavşaklarla yayın yapmam. Bunu sikerim, bunu inceltirim orospu.
Yorum yok.
Ben de arada kaynadım.
Hiçbir şey demedim. Kendi kendine kudurdu, anlamadım.
Ben de arada kaynadım.
Ben ben şaşırdım ve
Evet. Bir dakika, Korto'yu alacağım şu an.
Ya kortoyu mortoyu alma.
Korto nerede ya?
ben şok.
Ya Gülsümay bak, böyle şeyleri alma yanımıza.
Al sana.
Böyle kadınları alma Gülsümay. Ben bir tane çekebiliyorum şu an. İki tane çekemem, anladın mı? Seni çekiyorum bir tek.
Ben ben birini
Ben ne yaptım oğlum beni
Başkasını çekemem yani.
ben birini alayım mı ya?
çekeceksin ya?
Siz bence bir
Efendim Çağla?
Ben birini alayım mı? Normal böyle.
Al bakayım ha. Erkek alma ama.
Tamam, bakacağım.
Erkek alma.
Tamam, anladım. Ben
Ya ben şimdi internete bir düzen mi versem? İnternette bir şey var ya benim.
Aynen, kapat da beni al.
benim de internetime bir şeyler oldu. Ne- Niye oldu şu an bu?
Donuyor muyum ben şu an?
Yok. Ben mi dondum?
Ya TikTok'tan mı sıkıntı var ya?
Yo.
Ben ben dondum mu?
Anlamadım ki kardeşim.
Ben mi dondum?
Kapatsana Çağla, kapatsana.
Diyorum.
Beyler Sanem'e saldırın gidin. Sanem'e saldırın gidin. He?
Yapma. Yapma.
Benim de
Dur dur ben dondum. Ben geliyorum hemen ya. Geliyorum ben.
Beni duyuyor musunuz?
Ne oluyor amına koyayım? Bağırma lan. Dayı iyi mi şu an internetim? Beyler. Şu an iyi olması lazım. Yes. Aç da görelim artık ya şunu. Yeter ya. Bizi çok uzattın ya.
Aklını alırım aklını.